Şimdi ben buradan en başta CHP seçmeni herkese soruyorum. Herkes kendi vicdanında cevaplayabilir. Bu normalleşme denilen sürecin asrın liderimiz dışında herhangi bir kişiye faydası oldu mu ya? Allah aşkına soruyorum. AKP ve ortağı MHP dışında herhangi bir partiye faydası oldu mu bu normalleşme? Mesela normalleşmeyi başlatan CHP bir faydası oldu mu? Mesela CHP'li belediyelere bakıyoruz. Faydası olmadı. Aksine normalleşmeden beri, normalleşmeden itibaren CHP'li belediyelere aciz üstüne aciz geliyor. CHP'li belediyelerin devletten alması gereken gelirler kesiliyor. CHP'li belediye başkanlarının makam odaları bile haciz ediliyor. Oturdukları koltuk, masaları, sandalyeleri alıp götürülüyor. CHP'li belediye başkanı tutuklandı yahu.